Eylül ayı doğumlu Başak Burçları burada mısınız? 9 enerjisiyle içinde hem çocuksu bir masumiyet hem de bir o kadar bilge tarafı yoğun olan bir kişiliğe sahip olduğunuzu söyleyebiliriz. Saflığı, masumiyetinden gelen bu yönleriyle birlikte gerçekle illüzyon dünya arasında bazen kendilerini sıkışmış ya da zorlanıyor hissedebilirsiniz. O yüzden de eğer biriyle bir işbirliği içindeyseniz aynı çocuk heyecanıyla 9 enerjisinde doğanlar şöyle düşünürler. Aa, ben bundan ne kadar fayda sağlayacağım ya da benim karıma ne kadar işte para kazanacağım, benim için ne kadar destekli olacak diye hiç düşünmezler. Onların tek düşündüğü şey ben burada ne kadar eğleneceğim ve keyif alacağım. O yüzden de birazcık kandırılmaya ya da aldatılmaya müsait olduklarını söyleyebiliriz. Burada dikkat etmeleri gereken şey içlerinde bir bilge ruh taşıdıkları için aman karşı tarafa bildiklerimi eksiksiz aktarayım. Aman ne kadar söylemem gerekirse söyleyeyim, hem öğreteyim hem de öğreneyim diye meraklı bir güdüleri vardır. O yüzden bu yaşamdaki en iyi eğitmen, öğretmen ya da öğrenci olduklarını söyleyebiliriz. Hayatta her zaman birliğe ve bütüne hizmet etmek isterler. O yüzden de kolektif bir bakış açısıyla zaman zaman bu masumiyetlerinde aşırı verici ve cömert de davranıyor olabilirsiniz. Kimler 9 enerjisiyle Eylül ayında doğdu ve Başak Burcu?